Ukrayna, Putin'in sağlık durumunun kötü olduğunu ve hologram kullandığını iddia etti. Rus lider ise yedi Ekim Cuma günü yetmişinci doğum gününü kutlamaya hazırlanıyor.
Прикрывают своим телом от пули на поле боя.
Ukrayna'dan ilginç bir Putin açıklaması geldi. Savunma Bakanlığı Rus liderin sağlık durumunun kötü olduğunu, kamuya açık alanlardaki görüntülerinin de hologram olduğunu iddia etti. Bakanlığın Telegram hesabından yapılan açıklamada Putin'in halkın karşısına çıkamayacak kadar hasta olduğu, hologram kullanmış olabileceği öne sürüldü.
И лучшим подтверждением тому является
Bakanlık Rus liderin kamuya açık yerlerde görüntülenmesinin bir şaşırtmaca olduğunu da belirtti. İngiliz medyası da Putin'in dublör kullanmış olabileceğini yazdı. Daha önce de Putin'in Parkinson hastası olduğu, hatta kansere yakalandığı ileri sürülmüş, ancak iddialar Kremlin tarafından yalanlanmıştı.
расширение за счет этих стран.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin önümüzdeki Cuma günü yetmişinci yaşını kutlamaya hazırlanıyor.